Miles Morales'te de Platinum kupa aldım. Peki Platinum kupa ne kadar zor? on üzerinden beşlik zorluğu var arkadaşlar. Tüm yan görevleri, tüm her şeyi ne var ne yok bulmanız lazım. Çok fazla bir zorluğu yok. Oyunun tek sıkıcı kısmı ise ikinci kere New Game Plus'a başlamanız olacak arkadaşlar. New Game Plus'ı mecbur ikinci kez arka arkaya oyunu bitirmek zorundasınız. Mesela bitirdiniz üç yıl önce, kaydedilen verileri sildiniz. Tekrardan o kaydedilen verileri ya bulacaksınız ki bulamazsınız artık. Ya da ikinci kez oyunu bitireceksiniz. Yani bence hmm, biraz sıktı yani ikinci oynayış ama hikaye kısa olduğu için patır kütür geçe geçe geçtim. E, zaten karakteriniz bayağı güçlü oluyor ikinci New Game Plus'ta. Zaten tüm yüzde yüzleyin, ondan sonra New Game Plus'a geçin. E, sıfır yüzde yüzlemeden ikinci kez başlamayın. Ben yaptım. Yani ortalama yirmi saat falan sürüyor. Peki keyif aldım mı? Açıkça söyleyeyim, bayağıdır bir Spider-Man oyunu oynamadım iki yıla yakın ve keyif aldım. En son Spider-Man iki ilk çıktığı zaman oynamıştım. Keyifli. on üzerinden beşlik bir zorluğu var. Ne zor ama kolay.